Tamam köy çocuğu değiliz. Ama muhallebi çocuğu da değiliz yani. Her iş gelir elimizden.
Öyle canım. Lafı parlatmayı iyi bildiğin belli de. Başka neler iyi yapıyorsun sen?
Kağıtlardan iyi anlarım mesela.
Hangi kağıtlarda?
Gazete kağıtlarından. Hangi kağıtlardan olacak Zarife? İskambil kağıtlarından.
La. Kumarbaz mısın la sen? Kumarbazı bak.
Hayır ya, ne alakası var? Şey, böyle arkadaşlarla ara sıra kahvede pişti falan oynarız biz. O yüzden.
Ee, İstanbul'da neler yapıyor?
İstanbul'da neler yapıyordum? Ya, büyük bir şirketin yöneticisiydim. Sonra çalışmaktan sıkıldım. Para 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 nereye kadar dedim. Tamam, yanımızda mezara mı götüreceğiz parayı?
E, doğru diyorsun vallahi.
Sonra doğal bir ortamda yaşayalım dedik. Hani ağaçlar mağaçlar. Gittim bir karavan aldım. Anneyi babayı kardeşleri aldım geldim buraya.
İyi yapmışsın. Ailene çok düşkünsün o zaman.
Aile kutsaldır. Mesela ben öyle her kadınla evlenmem. Yani benim karım olacak kadın... Pardon, telefon çalıyor. Efendim?
Savaş, neredesin oğlum?
Ne yapacaksın? İşim var.
Oğlum ben yandım bak, başım büyük dertte benim.
Ne oldu?
Bak kimseye söyleme ama.
Ne oldu oğlum, söylesene.
Oğlum basıldım lan, fena basıldım.
Hiç yeni bir haber değil. Her zaman başına gelen şey.
Oğlum bak bu bildiğin gibi değil, çok büyük diyorum ya. Hemen gelmen lazım.
Ya sen köy yerinde basılacak kadını nereden buldun?
Oğlum Rüstem Ağa'nın kızıyla basıldım. Babası kapıda silahla bekliyor. Çabuk gel ne olur Savaş, ne olur.
Beter ol diyeceğim ama annem üzülecek. Tamam, neredesin? Tamam tamam. Geliyorum beş on dakikaya. Hadi. Ya Zarife, benim biraz işim çıktı. Sen burada bekle, ben hemen iki dakika halledip geleyim.
Ha yok ya, ben de eve geç kaldım zaten.
Ya olur mu öyle şey? Ben bırakacağım seni eve.
Yok ya, gerek yok, tamam lan sağ ol.
Zarife, seni evden ben aldım, ben bırakacağım. Sana söyledim. Benim kitabımda kadını yarı yolda bırakmak yoktur. Otur iki dakika geleceğim.
İyi tamam.
Tamam, hemen geliyorum.
Geç kalma.
Barış! Barış! Kalbinle barış.
Oğlum sana kaç defa söyledim. Karda yürü ama izini belli etme. Şu hale bak. Tabii yakalanırsın. Merhaba. Barış, sizinle mi şey oldu? Ha. Peki kendisi burada mı?
Yok, ben senin için geldim kuşum.
Ne diyorsun be? Ne kuşu?
Ay, bu kadar hazırlığa ne gerek vardı?
Bir yanlışlık oldu galiba.
Yok, yanlışlık yok. Seni gördüğüm günden beri hep bugünün hayalini kurdum ben.
Kızım ne halinden bahsediyorsun sen? Manyak mısın ya?
Evlilik hayali diyorum. Seninle bir yuva kurmak en büyük hayalimdi benim.
Oğlum aç şu kapıyı aç. Orada olduğunu biliyorum. Barış aç şu kapıyı hadi.
Bana oynamayacaktın Savaş Efendi. Benim planımı bozmayacaktın.
Ya oğlum hadi biz kardeşiz hadi. Hadi kardeşiz biz aramızda hallederiz ya.
Hallederiz, hallederiz. Sen şimdi Seher Hanım'la kaynaş biraz. Benim Zarife ile işim var.
Oğlum aç şunu aç aç.
Hadi.
Aç şunu aç. Allah kahretsin.
Herkesler gitti.
Kızım niye üstüme zombi gibi geliyorsun? Manyak mısın sen ya?
E hadi teklif et ama.
Ne teklifi ya? Teklif falan yok. Ne teklifi?
Seni gitti gitti hınzı. Yani sürpriz bozulmasın diye bana numara yapıyorsun değil mi? Tamam, kapıyorum şimdi gözlerimi. Hadi bakalım.
İşte ya sonunda. Kapat ki gözlerini, işin büyüsü kaçmasın. Ben sürprizi yapacağım şimdi. Sen bana aç deyince açacaksın gözlerini, tamam?
Heyecan doruktu vallahi. Neler yapıyor, neler hazırlıyor bana. Vallahi hınzı çıktı bu çocuk. Hadi bakalım.
Heyecan do...
Nereye gidiyor, neler yapıyor acaba? Aa, ee, nereye uçtu kuşum?
Özür dilerim. Korkuttum mu seni?
Yok lan ne korkacağım.
O kadar güzelsin ki Zarife. Hayatımda senin gibi doğal, senin gibi gerçek bir şey görmedim ben. Bakışların insanın kalbine dokunuyor resmen. Ateşin ışığı o kadar güzel yansıyor ki yüzüne. Sakın bozma bu anı. Çünkü ben bu kadar gerçek bir şey yaşamadım.
Aşka düşen böyle tutuşuğu çıra gibi. Ne kardeş dinler bu gönül, ne arkadaş. Biri sever, diğeri baka. İşte kıyamette bundan kopa.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.